Selam gençler, ben Arda ve bugün sizlerle birlikte Angry Neighbor'ın devamını getireceğiz. Bitiriyorum oyunu arkadaşlar direkt. Tamam, geç şunu, play game. Bitireceğim oyunu bak. Şakam yok. Oyunu bir sürü videosunu izledim arkadaşlar. Kolay lan. Yüzüm niye böyle gözüküyor? Sin miyiz, cin miyiz? Hatırlıyorsunuz ki Angry Neighbor'u ilk defa oynuyorduk. Şimdi bitireceğiz direkt. Buranın açılması için arkadaşlar. Ne zekiyim ama. Her şeyin yerini biliyorum. Üç küpü bulacağız sadece. Birinci küp burada. Sonra oyunun rekorunu kıracağım arkadaşlar. Yani kaç saniye içerisinde bitiriyoruz. Ama bana kutu lazım. Şuraya çıkacağız. Tamam. Kutu bulalım. Önce hemen eve girip levyeyi alalım. Şu kırmızı bloğu alalım. Şimdi televizyon muyuz? Gençler bunu alıyorsunuz. Zorluk çıkartmasınlar diye burayı açıyorsun. Direkt evine. Ve sonra kapıyı açıp yukarıdan alıyorsun kırmızı bloğu. Kolay. Bunlar biraz zor olur arkadaşlar. Arkadaşlar acele edeceğim diğersindeki. Of. Bu biraz uzun bir video gelecek galiba. Arkadaşlar internet kısıtlı, o yüzden hemen atamıyorum. Diğer videoyu görmediniz. Ya. Bakın arkadaşlar şurada kırmızı bloğu görebiliyorsunuz.
Aldık mı? Evet. R, G, B. Bu ne anlama geliyor? Heh, geldik. Dediğim yere bineceğiz. Sonra direkt çatılara çıkacağız arkadaşlar. Burada kırmızı mavi bloğu alacağız. Yeşil blok da zaten iki bloğa yapıyor. Sonra oyun bitiyor. Ne yaptı? Kapıyı kırdı lan. Oh, sonunda. Bu kadar basit şeymiş lan. Hatırlarsanız ki ölüm, öbür bölüm böyle korkakça gittik. İkinci kata binmeyi başarmıştık. Kay. Allah çarpsın yakalanıyor. Arkadaşlar diyeceksiniz iki saat gelene kadar kaçarsın. Bu adam direkt camı kırıp geliyor. Hatırlarsanız Hello Neighbor'da cam kırık olmasa gelmezdi. Ya gelirdi, bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Hello Neighbor'da oynadık arkadaşlar. Onun part birini yayınladım. Konuşmuyorum. İlker. Arkadaşlar şimdi Hello Neighbor iyi güzel de arkadaşlar çok yer kaplıyor ya. Kasıyor da. O yüzden bitiremiyorum da. Bayağı uzun bir seri. Ben öyle uzun serilere yer vermem arkadaşlar. Şu buraya bineceğiz. Şurada. Şuralarda bir yere. Şimdi geçme. Heh, tamam. Gençler buradayız. Okey. Tamam, şimdi gidelim hızlıca o şeyi alalım. Her yere bir küp atın arkadaşlar, bir mavi. Bir tane mesela böyle mavi atın, yakalanınca yine alalım. Heh, evet. Hazır mısınız arkadaşlar? Burayı doldurmaya başlıyorum. Keseriz.
Şu tepeye çıkacağız. Bu oyun bitiyor. Oyun bitmiyor da yani bitiyor. Başka bir amacı yok galiba. Oyunun amacı küp bulmaktı arkadaşlar. Biz de sonuncusunu almaya gidiyoruz. Bu oyun burada bitecek. Rekor kıracağım lan ben. Bu ara Angry Neighbor'ı arkadaşlar Google'dan falan indirmeyi. Bir de oyun paralı galiba. Ücretli. Ücret vererek ancak indirebilirsiniz de. Bu oyunun neresi ücretli abi? Oyunun bir sonu yok adam. Sonu yok arkadaşlar. Üç küp de hazır. Bir tane yeşil küpü de buraya. Tamam. Bir dakikada oyun bitti. Arkadaşlar bu serinin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Bu serinin sonuydu zaten arkadaşlar. Ee, like eğer iki like gelirse bu rekorunu kırmaya çalışacağız arkadaşlar. Kaç saniyede bitiriyoruz bakalım. Onu deneyeceğiz. Görüşmek üzere. Bay bay.